Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar aklınızdaki kişiyle aranızdaki üçüncü kişilere bakacağım. Ee, şu an enerjisi neler yaşanıyor, neler mümkün? Sizleri ve onu ne bekliyor? Onun hayatındaki döngüde neler oluyor ona bakalım. Önce aklınızdaki kişilerin bakalım şu anki ruh hali nedir? Üçüncü kişilerle ne yaşıyor? Çok ikilemleri var bu kişinin peki. Şimdi e, karşınızdaki kişinin e, üçüncü kişilerle e, yoğun bir şekilde arasının kötü olduğu, sürekli e, kurnazlık çalıştırdığı bir döngü diliminde. E, bir taraftan kaybetmek istemiyor kazandığı konuları, bir taraftan da artık yıkıp e, sıfırlama enerjisinde. Karşımızdaki kişi oldukça kızgın, oldukça öfkeli bir hani döngüden geçiyor. Aslında güvenli alandan da çıkamayan bir döngüsü var. Evet aslında hani bitirmek artık hani e, sırtını dönmek istese de karşımızdaki kişi e, mecburiyetten dolayı üçüncü kişilerle mecburen bir e, diyalog halinde ya da evlilik varsa evliliğin devam etmesi durumu e, söz konusu. E, fakat şöyle çok kendisinin çaresiz, çıkmazda elinin kolunun bağlı olduğu durumlarda hissediyor. Karşımızdaki kişi e, hareketsiz döngüsünden dolayı dengeler bozulmuş onun hayatı, onun hayatında bir türlü dengeye gelemediğini, istenen boyutta ilerleyemediğini ve bu konudan dolayı kırgınlık, küskünlük yaşadığını, hayatında hiçbir şeyin kontrolünün kendi elinde olmadığını, elinin kolunun bağlı olduğu bir döngü içinde ve burada aslında duygusallık yaşamak isterken e, hareketsiz kaldığını, görüşmek isterken görüşemediğini, daha çok hani e, hem anaç, e, koruyan, kollayan hem de hırslı bir e, kişiler yüzünden e, engellendiğini, gitmekten başka çare bırakmadıklarını anlatıyor. Ve burada üçüncü kişilerden kaynaklı yoğun bir şekilde sıkıntı, üçüncü kişiyle ilgili ciddi anlamda sıkıntılar e, yaşanan bir döngüde. E, o tarafla asla mutlu olmayan, sürekli böyle e, Kendisini böyle kapatmış bir enerjide. Aslında hani e, şöyle iki karakter çıkıyor. Hani aşk yaşamak, sevgi e, bazında yükselmek istediği yerde e, seçim yapması gerektiğini biliyor ama bunu engelleyen maalesef kişiler e, mevcut ve bu kişi cesaretlenip hani hareket edip hani harekete geçemiyor. Ama e, ruhsal olarak böyle birçok şeye kar, hani kararlar vermiş, birçok konuda kararlar vermiş. E, aslında şöyle, karşımızdaki kişi daha çok böyle e, hayatını dengelemeye çalışan bir döngüde. Çünkü ilerlemeyen bir hani enerji diliminde. Hareketsiz, ilerleyemeyen, üçüncü kişilerle de olmayacağını anlayan bir döngü dilimi söz konusu burada. Karşımızdaki kişinin sürekli hani hareketsiz kalma durumu, sürekli e, kaybetme korkusu ve burada dengeye gelmeyle ilgili ciddi sıkıntıları olduğundan dolayı kişi aslında artık hani duygusallık yaşamak istediği yere gitmek istiyor. Ve burada belki evliyse ya da hani bir ilişki içindeyse e, ya da üçüncü kişilerden maddi beslenme varsa artık hiçbir şey gözü görmeyeceği bir döngü dilimine doğru geçiş yapmış. Karşımızdaki kişi e, o kadar çok hani kendisini zor enerjide, e, kurnazlıkların içinde, e, hareket döngüsünün kısıtlı olduğu bir süreçte e, olduğunu söylüyor ki burada bize. Diyor ki hareket döngüm o kadar çok kısıtlı ki kendimi bile artık hani anlayamıyorum. Eee, her konudan hani eee, elim kolum bağlı, eee, yapmak istediklerimi asla gündeme getiremiyorum. Sevdiğim insanlardan, değer verdiğim karakterlerden uzaklaşmaktan başka hiçbir çare kalmıyor. Eee, ama bu uzaklaşma da beni mutlu etmiyor dedi. Karşımızdaki kişi ne kadar uzaklaşsa da bir o kadar dengesi bozulmuş gibi gözüküyor. Eee, burada aslında şöyle, bile isteyerek yani böyle bir üçlü bir ilişki içine sizi soktuysa ya da kendisini soktuysa eee, ve bu konuyla ilgili de diyor ki hani bu konular eee, bu kadar hani eee, zor olarak bana gelmemişti. Hani bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Şimdi o kadar çok zor hani bir enerjide ki eee, kendimi netleştiremiyorum. Her konuda kendimi netleştiremiyorum dedi. Karşımızdaki kişi aslında burada hani alma verme dengesini bozduğu için kendisine kızgın, kendisine öfkeli bir karakter. Çünkü alma verme dengesini bozan bir enerjide. Eee, ve burada hani atmak istediği adımları atamayan, daha çok böyle kısır döngüde kalan bir döngü diliminde. Eee, elinin kolunun bağlı olduğu konular aslında onun çok canını yakıyor ve burada o kadar çok derin bir can yanması var ki eee, ve burada karşısındaki kişi sadece böyle paraya ya da eee, yükselmeye odaklı bir insan. Bazı konuları da hani gizli saklı ilerletmek etmeye çalıştıkça da e, maalesef karşısındaki kişi onu hani anlamıyor. Uzaklaşmaktan başka bir şey bırakmamış karşısındaki kişiye. Üçüncü kişilerle arası oldukça sıkıntılı, oldukça kötü ama hala e, kendinden ödün vermeyen, dik duran, dik duruşlar sergileyen bir enerji içinde etrafında birçok hani konuda kurnazlık çalıştırılan, kurnazlığın ortasında kalan bir döngü dilimi burada söz konusu. Dönen kartları almayacağım. Devam edelim biraz daha konusunu aklımızdaki kişiler. Aslında şöyle, aşk yaşamak, <laughs> aşk yaşayamadığı için de kendisini yoksunluk enerjisini hisseden, daha çok böyle aşkı yaşa aşkı için hani emek verdiği konular, aşk yaşaması gerektiği konulardan uzaklaştığı için çaresiz hisseden bir enerjide. Kişinin en derin bilinçaltında e, aşk yaşama isteği içinde. Yani aşk yaşayamadığı için burada karşımızdaki kişi yoğun bir şekilde sıkıntılı bir enerjide ve bu sıkıntılı enerji maalesef hani karşısındaki kişiye de yansıyor. Ee, bu bir evlilikse bu evlilik maalesef hani dengesiz boyutta ilerliyor ve bu dengesizlik boyutunda da e, daha fazla hani e, sürmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü kişinin ciddi anlamda kafa karışıklıkları var. E, kendisini sürekli böyle mağdur, sürekli kendisinin elini kolunun bağlı olduğunu söylüyor. E, kişi kendisini o hani o e, hani o duruma ait hissetmiyor. Evli olabilir, belki aile, belki yakın çevre ama burada daha çok evlilikle ilgili ya da ciddi beraberlikle ilgili. Diyor ki ben aşk yaşamak istediğim kişi, aşık olduğum kişi, değer verdiğim kişi sen değilsin. Ee, yoksunluk enerjisi çekiyorum, eksiklik hissediyorum, kendimi yarım hissediyorum, hiçbir şekilde tamamlanamıyorum dedi. Senin hani benim hayatımda olman sadece e, üçüncü kişilere söylüyor yalnız bunu. Sadece bana yük, bana sıkıntı, maddi zorluklar. Artık hani şans arama hani aramaya döndüm. Şans aramak istiyorum, kendimi bulmak istiyorum. E, yönümü yolumu kaybettim, ne yapacağımı bilmiyorum. Eee, ve ben artık hani bu konuyla ilgili çok hani derin düşünceler içindeyim. Çok hani derin düşüncelerdeyim. Bir tarafta e, duygusal davranışlarım da olabilir. Davranışlarım var ama e, duygusallığımı dengelemek istiyorum dedi burada. Hani kişi aşk yaşamak istiyor, eli kolu bağlı. O aşk yaşamak istediği durumları dengelemek istiyor. Ee, ve burada aslında vazgeçip geçmemeyle ilgili ciddi e, sıkıntıları olan bir karakter. Karşımızdaki kişi Sizden mi vazgeçseydi, karşısındaki kişilerden mi vazgeçseydi gibi düşünceler içindeyken aslında artık netleşti. Diyor ki senin hani üçüncü kişiye diyor ki senden vazgeçmeliyim. Çünkü sen bana iyi gelmiyorsun. Sen beni sıkıntıya sokuyorsun. Belki seninle kalıcı bir ilişkin var. Belki hani seninle e, güçlü bir ilişkin var ama e, eksik bir ilişkin var dedi burada. Yani bazı şeyler bizim hayatımızda yarım eksik ve ben bunu artık hani tamamlamaya uğraşmayacağım. Artık yük altına girmek istemiyorum. Ek, yani ikilemlere düşmek istemiyorum dedi. E, karşısındaki kişi e, hani oldukça böyle e, zaten katı bir enerjideydi. Ve burada belki zaman zaman duygusallığa geçebilir çünkü karşısındaki kişinin ondan gideceğini ya da gittiğinin farkındalığını kazanıp ama karşısındaki kişi asla dengesini bozmayacak ve bu sefer bitmesi gereken her konu, ona hizmet etmeyen her konuyla vedalaşacak gibi. Çünkü şöyle, karşısındaki kişinin gözü doymuyor e, arkadaşlar. Üçüncü kişilerin gözü doymuyor. Üçüncü kişilerin istekleri bitmiyor. Ve o hani istekler bitmemesi dolayısıyla bir yerden alıyor, bir yerden gidiyor, maddiyat maddiyat zorluluğu da oluşmuş onlarda. Ve artık burada hani bir karar verecek bu, bu ve bu karar doğrultusunda da karşısındaki kişiden ayrılacak gibi gözüküyor. Üçüncü kişilerin etkisi e, karşın, karşınızdaki kişileri oldukça sıkıntıya sokuyor. Oldukça zora sokuyor. E, kişinin karakterini değiştirmiş, kişinin e, kişiliğini değiştirmiş, yaşam alanını e, sıkıntıya sokmuş, kişinin yaşamıyla ilgili ciddi sıkıntılar yaratmış. Asla mutlu değil, asla huzurlu değil. Hatta sizle belki konuşamıyorsa, görüşemiyorsanız bu konuda da ciddi anlamda endişe, kaygı çalıştırıyor. Üçüncü kişilerden e, kurtulmaya yön tutmuş burada artık hani yönünü belirlemiş. Artık hani istiyor ki e, hayatı daha şekilli olsun. E, aşk sevgi yanında hani özgürleşsin ve burada üçüncü kişilerden de özgürleşecek gibi gözüküyor. Zaten karşısındaki kişinin hani ona karşı yapmacık tavırları ya da hep böyle çıkarcı tavırları onu oldukça da zora sokuyor gibi gözüküyor. Ee, ve buradan onu tercih ettiği için, <laughs> onu seçtiği için, onunla bütünleştiği için de kendine kızan, kendine öfkelenen ve burada derin pişmanlıkları olan bir enerjide. Evliyse evlilik bitecek. Eğer ciddi bir ilişki ise ciddilik, ciddilik, yani ciddi bir ilişkiden e, vazgeçilecek. E, aile e, eğer aile arkadaşsa onlardan vazgeçilecek. Çünkü burada diyor ki sizin hayatı hani, hani kişiye diyor, yani kişinin düşüncesinde onun hani o kişilerin ya da o kişinin onun hayatında olması onları o kişiyi sıkıntıya sokuyor. Ve burada diyor ki ben daha fazla sıkıntıya girmek istemiyorum. Ben mutlu olmayı tercih ediyorum. Mutlu olacağım yolda ilerlemek istiyorum deyip kişiyi geride bırakacak gibi gözüküyor.
Arkadaşlar, üçüncü kişilerle arası oldukça kötü, oldukça sıkıntılı ve burada sizinle de e, uzlaşma isteği içinde ama bunu önce buradaki döngüden kurtulduktan sonra yapabilir. E, yoksa şu an için maalesef biraz daha bekleme süreniz var gibi gözüküyor. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.